Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle çok güzel bir oyuncak hazırlayacağız. Bu oyuncakla istediğiniz gibi oyun oynayabilirsiniz, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Şimdi size malzemelerimi tanıtayım. İki tane plastik tabağım var benim. Bakın bir, iki. Parmak boyam var. Pembe renkli seçtim ben. Parmak boyasını rahat sürebilmem için fırçam var. Pomponlarım ve bir tane cevizim var. Bir tane de makasım var. Sizinkinin küçük olması gerekiyor, öyle değil mi? Şimdi oyuncağımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Ben makasımı aldım, bir tane pet tabağımı aldım ve bir ucundan kestim. Ve bu tabağın ortasını komple kesmem gerekiyor. Hadi birlikte keselim. Buradan. Eğer zorlanırsanız annenizden ve babanızdan yardım alabilirsiniz çocuklar. Evet, bir taneyi çıkarttık. Bakın bu şekilde kalması gerekiyor. Hadi diğerini de yapalım. Bir ucundan kestim ve tekrardan ortasını çıkartmaya başladım. Makasım bir yere takıldı sanırım. Evet. Ortasını bitirmek üzereyim. Evet, bakın ikinciyi de kestim. Ve şimdi bunu boyamaya başlayacağım çocuklar. Boyamdan aldım. Ve tabağımı boyamaya başlıyorum. Siz istediğiniz renk seçebilirsiniz, olur mu? Böyle sadece birazcık rengi değişsin istiyorum ben.
Kesme, kesmek için yardım alabilirsiniz annenizden veya babanızdan ama boyamasını siz kendiniz çok rahatlıkla yapabilirsiniz çocuklar. Evet, bir tanesini boyadım bile. Böyle kurumaya başlasın. Ve tekrar boyamdan alıyorum. Boyamaya başlıyorum. Bu da çok az kaldı. Boyadıktan sonra bunların biraz kuruması için bekleyeceğiz çocuklar. Kuruduktan sonra birleştirme işimizi yapacağız. Bakalım nasıl bir oyuncak ortaya çıkacak. Acaba nasıl bir oyun? Pomponlar var, bir tane ceviz var. O pomponlar ve cevizlerle nasıl bir oyun oynayacağız acaba? Ha, bu arada pimpon topunuz varsa çocuklar pimpon topuyla da oynayabilirsiniz. Arabanız varsa arabayla da oynayabilirsiniz. İstediğiniz oyuncağınızı veya istediğiniz, sevdiğiniz bir eşyayı ekleyebilirsiniz. Evet, ben bu ikinciyi de boyadım çocuklar. Şimdi bunlar birazcık kurusunlar. Çocuklar, tabaklarımız kurudu. Şimdi sizinle oyuncağımızı yapmaya başlayabiliriz. Hadi başlayalım. Şimdi piritim var ek olarak malzemem. Bu şekilde yan yana koyduğum zaman burada gördüğünüz bir ve ikinci ucu burada direkt birinci uçla birleştireceğim. Tabaklarımı yan yana koydum, kesilmiş taraflarını. İkinci ucu birinci uçla birleştireceğim. Birinci ucuma piritimi sürüyorum. Belki bant da kullanabiliriz. İkinci ucuma da birazcık pirit süreyim ama öbür tarafını sürmem gerekiyor. Şimdi tekrardan aynı şekilde koyuyorum. Birinci ucumu ikinci ucumla birleştireceğim. Birinci ucumu aldım ve ikinci ucuma götürdüm. Şimdi bunu yapıştırıyorum.
Evet, yapışmak üzere. Şimdi iki tane ucumuz kaldı çocuklar. Bir ve iki. Bu ucumuza piritimizi sürüyoruz tekrardan. Ve bunları ben alttan yapıştıracağım şimdi. Şöyle gösterelim. Bu uçlarımızı birleştiriyoruz. Bunların tam sağlam olabilmesi için çocuklar ben birazcık da bant kullanacağım. İki uçtan yapıştırıyorum. Şimdi bu ucunu da yapıştıracağım. Evet. Oyuncağımız hazır. Şimdi oynama aşaması var. Şimdi oyunumuzu oynamaya başlayabiliriz çocuklar. Pomponumu koydum ve çok dikkatli bir şekilde pomponumu yavaş yavaş oyuncağımın üzerinde döndürüyorum. Kaldığım yerden devam edeyim. Evet. Galiba ikinci tabağıma geçmek üzereyim. Ve çok dikkatliyim. Şuradan devam ettirebilirim. Evet, bizim oyuncağımız da böyle. Biz oynarken çok eğlendik. Siz de oyuncağınızı yapıp oynamayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.